Bu videoda size bir narsistle girdiğiniz o bitmek bilmeyen satranç oyununda şahmat ilan edeceğiniz o tek ve kilit sorunun ne olduğunu göstereceğim. Öyle bir soru ki sorduğunuz anda tüm ezberleri bozulacak, maskesi bir anlığına düşecek ve size verecek mantıklı bir cevap bulamadığı için kelimenin tam anlamıyla donup kalacak. Evet, doğru duydunuz. Tek bir soru. Ama hemen bir uyarıda bulunayım. Bu öfkeyle haykıracağınız sihirli bir cümle değil. Bu sorunun gücü, kelimelerinden çok sizin onu sorarken sahip olacağınız zihniyette gizli. Bu yüzden bu videonun sonunda sadece o mat eden soruyu öğrenmekle kalmayacaksınız. Çok daha önemlisi, bu sorunun narsist zihnindeki hangi sistem çöküşünü tetiklediğini, onu hangi durumlarda ve nasıl bir beden diliyle sormanız gerektiğini ve bu sorudan sonra onun size yönelteceği muhtemel karşı saldırıları nasıl savuşturacağınızı adım adım senaryolarla öğreneceksiniz. Sizin için psikolojinin en keskin analizlerini ve ruhumuzun o sarsılmaz gücünü bir araya getirdim. Bu sadece bir taktik değil, bu bir özgürlük beyanı. Hazırsanız oyunun kurallarını yeniden yazacağımız o ana başlayalım. O mat eden soruya gelmeden önce cephaneliğimizdeki işe yaramayan, bizi sürekli yenilgiye uğratan o yanlış soruları bir temizlememiz gerekiyor. Neden her seferinde duvara tosladık? İlk soru tuzağı şudur. Neden böyle davranıyorsun? Siz ona medenice hislerinizi anlatmaya çalışırken onun size nasıl boş gözlerle baktığını hatırlayın. Çünkü bu soru onda olmayan bir şeye, yani empati ve öz farkındalığa seslenir. Bu, bir duvardan size şiir okumasını istemek gibidir. Sonuç ne olur? Sen fazla hassassın cevabıyla yine sizin suçlanmanız. İkinci soru tuzağı, yalan söylediğini biliyorum, neden inkar ediyorsun? Elinizde kanıtlar varken bile onun gerçeği nasıl büktüğünü, gaslighting ile sizin akıl sağlığınızdan şüphe ettirdiğini hatırlayın. Çünkü onun için önemli olan hakikat değil, güçtür. Bu soru ona sadece daha iyi yalan söylemesi için yeni bir fırsat verir. Ve üçüncü, en acı verici soru tuzağı. Bana bunu nasıl yaparsın? Bu soruyu sorduğunuz an ona en sevdiği rolü hediye edersiniz. Kurban rolü. Size yıllarca senin için nelere katlandım, gördüğüm muamele bu mu diyerek sizi vicdan azabına boğar ve tartışmanın odağını anında kendi mağduriyetine çevirir. Bu soruların hepsi onun sahasında onun kurallarıyla oynanan oyunlardır. Bizim sorumuz ise onu kendi sahasının tamamen dışına, hiç bilmediği bir alana çekecek. Narsistin varoluş amacı nedir? Kontrol. Ne düşüneceğinizi, ne hissedeceğinizi, nasıl tepki vereceğinizi kontrol etmek. Sizin öfkeniz, üzüntünüz, çaresizliğiniz, bunların hepsi onun için birer narsistik besindir. Onu hayatta tutan yakıttır. İşte bizim sorumuz bu yakıt borusunu tek bir hamlede keser. Çünkü sorumuz onun davranışlarıyla ilgili değildir. Sorumuz onun sizin üzerinizdeki etkisiyle ilgilidir. Bu soru ona şunu söyler: senin kim olduğunu, ne yaptığını anladım.
O oyunu artık oynamıyorum. Şimdi bana bu oyunla benden ne elde etmeyi umduğunu söyle. Bu, satranç tahtasını ters çevirmektir. Yıllarca onun sizi kışkırttığı, suçladığı, değersizleştirdiği o anları düşünün. Artık o anlar geldiğinde derin bir nefes alıp tüm o kaosun ortasında buz gibi bir sakinlikle ve hafifçe meraklı bir ifadeyle ona dönecek ve soracaksınız. Bu söylediğinin ya da yaptığının sonucunda benim tam olarak ne hissetmemi bekliyorsun? Bu soru bir nükleer bomba etkisi yaratır. Dört temel sebebi var. Birincisi, oyunu ifşa eder. Bu soru, onun bilinçaltındaki manipülasyon niyetini bilinç yüzeyine çıkarır. Ona, beni manipüle ettiğinin farkındayım, şimdi amacını itiraf et demenin en zarif yoludur. İkincisi, bu soruya cevap verilemez. Dürüstçe, senin kendini kötü, yetersiz ve suçlu hissetmeni bekliyorum ki seni kontrol edebileyim diyemez. Diyeceği her yalan o anki eylemiyle çelişeceği için anlamsız kalır. Üçüncüsü, tepki beklentisini boşa çıkarır. O sizden öfke, ağlama, savunma beklerken siz ona bir analiz sorusu sordunuz. Beklediği duygusal yakıtı alamadığı için motoru tekler. Dördüncüsü, gücü size geri verir. Duygularınızın kontrolünün onda olmadığını, sizin bir piyon değil, oyunun farkında olan bir oyuncu olduğunuzu ilan eder. Peki bu soruyu nasıl soracaksınız? Ses tonunuz öfkeli veya alaycı değil, sakin, nötr, sanki bir bilim insanı gibi meraklı bir tonla olmalı. Beden diliniz açık bir duruş sergilemeli. Gözlerinin içine doğrudan ama meydan okumadan bakın. Zamanlama çok önemli. Tam sizi suçladığı, laf soktuğu veya manipüle etmeye çalıştığı o anın zirvesinde sorun. Ve en önemlisi, sorduktan sonra susun. Bırakın o sessizliğin içinde çırpınsın. Cevap için ısrar etmeyin. Sessizlik sizin en büyük silahınız olacak. O, bu sorudan sonra şoku atlatıp karşı saldırıya geçecektir. İşte üç muhtemel senaryo ve sizin gri kaya cevaplarınız. Birinci senaryo, öfke ile karşı saldırı. Sen ne demeye çalışıyorsun? Asıl senin amacın ne? Sakinliğinizi bozmadan cevap verin. Sadece anlamaya çalışıyorum. Bu davranışının ardındaki niyeti merak ettim. Asla savunmaya geçmeyin veya sesinizi yükseltmeyin. İkinci senaryo, kurban rolü. Beni bu kadar canavar gibi mi görüyorsun? Bunu hak edecek ne yaptım? Duygusal tuzağa düşmeden şöyle deyin, bu bir itham değildi, sadece bir soruydu. Üçüncü senaryo, konuyu saptırma. Yine abartıyorsun, ne kadar alıngansın, konunun bununla ne alakası var? Hafifçe gülümseyerek, peki, anlaşıldı deyin. Daha fazla açıklamaya girmeyin, oyunu oynamadığınızı gösterin. Ana kural şudur, amaç tartışmayı kazanmak değil, oyunu bitirmektir. Dostlarım, bu soru bir araçtır. Ama asıl hedefimiz hayatımızın sonuna kadar bir narsistle satranç oynamak değil. Asıl hedef, o satranç tahtasına ihtiyaç duymayacak kadar özgürleşmektir.
Bu sorunun ardındaki gerçek güç, sizin referans noktanızı ondan alıp gerçek sahibinize yani Allah'a teslim etmenizdir. Sizin değerinizin onun onayıyla artıp eleştirisiyle azalmadığı o iç kaleyi inşa ettiğinizde bu soruyu sormanıza bile gerek kalmaz. Sizin onsuz da mutlu, huzurlu ve tam olmanız, onun sahte ilahlık saltanatını yıkan en büyük gerçektir. Gerçek mat, ona verilecek bir cevapta değil, sizin artık ondan bir cevap beklemeyecek kadar huzurlu olmanızda gizlidir. Toparlayacak olursak, narsisti mat eden soru, bu davranışın sonucunda benim tam olarak ne hissetmemi bekliyorsun sorusudur. Bu soru, onun oyununu ifşa eder, onu silahsız bırakır ve gücü size geri verir. Ama unutmayın, bu sorudan daha güçlü olan tek şey, sizin o soruya ihtiyaç duymadığınız içsel bağımsızlığınızdır. Değerinizin kaynağının bir kulun iki dudağı arasında değil, sizi en güzel surette yaratanın katında sabit olduğu gerçeğidir. Sizin onsuz da mutlu, huzurlu ve tam olmanız, onun sahte ilahlık saltanatını yıkan en büyük gerçektir. Gerçek mat, ona verilecek bir cevapta değil, sizin artık ondan bir cevap beklemeyecek kadar huzurlu olmanızda gizlidir. Toparlayacak olursak, narsisti mat eden soru, bu davranışın sonucunda benim tam olarak ne hissetmemi bekliyorsun sorusudur. Bu soru, onun oyununu ifşa eder, onu silahsız bırakır ve gücü size geri verir. Ama unutmayın, bu sorudan daha güçlü olan tek şey, sizin o soruya ihtiyaç duymadığınız içsel bağımsızlığınızdır. Değerinizin kaynağının bir kulun iki dudağı arasında değil, sizi en güzel surette yaratanın katında sabit olduğu gerçeğidir. Bu soruyu sormanıza bile gerek kalmaz. Sizin onsuz da mutlu, huzurlu ve tam olmanız, onun sahte ilahlık saltanatını yıkan en büyük gerçektir. Gerçek mat, ona verilecek bir cevapta değil, sizin artık ondan bir cevap beklemeyecek kadar huzurlu olmanızda gizlidir. Toparlayacak olursak, narsisti mat eden soru, bu davranışın sonucunda benim tam olarak ne hissetmemi bekliyorsun sorusudur. Bu soru, onun oyununu ifşa eder, onu silahsız bırakır ve gücü size geri verir. Ama unutmayın, bu sorudan daha güçlü olan tek şey, sizin o soruya ihtiyaç duymadığınız içsel bağımsızlığınızdır. Değerinizin kaynağının bir kulun iki dudağı arasında değil, sizi en güzel surette yaratanın katında sabit olduğu gerçeğidir. Eğer siz de bu gerçeği kalbinize mühürlemeye ve oyunun kurallarını yeniden yazmaya kararlıysanız, bu kararlılığımızı ve birlikteliğimizi göstermek için yorumlar bölümüne büyük harflerle "Benim iç huzurum pazarlığa açık değildir" yazın. Bu videoyu bu güce ve farkındalığa ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz herkesle paylaşın. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın ki bu özgürlük ve şifa yolculuğunda birlikte yürümeye devam edelim. Unutmayın, siz paha biçilmezsiniz. Allah'a emanet olun.